I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it
Annesi çatıyı onarmaya çalışırken merdiven ayağının altından kayıyor ve asılı kalıyor. Daha 3 yaşındaki küçük çocuk annesinin yönlendirmesiyle birden dev bir kahramana dönüşüyor. Sırada dünyanın en tehlikeli kavgası var. Kocaman ve korkunç bir köpekle yırtıcı ve vahşi bir kedi. İzlanda'daki Fagradalsfjall yanardağının lavları tarafından eritilen drone'un kaydettiği son görüntüler böyle kaydedildi. Oldukça korkutucu. Yol kenarında ya da kaldırımda oturuyorsanız ve etrafınızda köpek varsa dikkat etmeniz gereken tek şey ısırılmanız değil, bizden söylemesi. Tehlike karşısında soğukkanlı olmakta fayda var. Sizi ısıran bir köpekten kurtulmak için farklı bir strateji geliştirmeniz gerekirse bu videoyu hatırlayın. Gördükleriniz ve görmedikleriniz, sevdikleriniz ve yaptıkları, belki de hiç bilemeyeceksiniz ama neyse ki burada kamera var. Gerçi yine de bilmiş mi bilmiyoruz.
有你是我的福气。
不管风月，我继续等你回，悬笔却难点天地。
İşte zorluklar ve engeller karşısında kuvvet mi yoksa zeka mı daha çok işe yarar sorusunun en güzel cevabı. Kapıdan geçebilmek için dikkatlice ve büyük bir soğukkanlılıkla hareket eden zeki bir geyik. Köy yollarında aracınızla giderken koyun sürüsüyle karşılaşırsanız aklınıza bu video gelsin. Toslaşan koçların arasına girmeyin.
إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا.